Merhaba dostlar, bu da Kaçar'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe Alanyaspor maçını izleyeceğiz. Maçımıza başlamadan önce iki cimbomlu arkadaşlarım. Ne düşünüyorsun maç hakkında?
Bu maç hakkında Allah'ın dediği olur.
Allah'ın dediği olur.
O kadar. <laughs> Vallahi ben arkadaşlar Fener yener mi? Yener tabi. Ama nasıl yener? O önemli.
Gayet normal oğlum.
Alanya İnşallah Alanya korkmadan oynar.
Atacak, yenecek.
Fenerbahçe'nin 2-0 yeneceğini düşünüyorum. Ama zor maç olur bence. Fener 2 haftadır kötü.
Ya tamam, sen ne düşünüyorsun babuş?
Bana göre Fenerbahçe bu maçı rahat alacağını düşünüyorum. 4-0. Çünkü Alanyaspor Fener'e ters gelen bir takım değil.
Rahat alamaz hayır. 3 haftadır Fener oynuyor mu?
Vur kale!
Ananı
Maçı bence rahat alır. 4-0, 4-1.
Ben de diyorum 3-1 Fenerbahçe net bir skorla bu maçı alır diyorum ve videomuza başlayalım. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
En önemlisi. Vurdurma ona. Vurdurma ona.
Ananı satayım.
Ananı avradını lan Cengiz.
Kral bunun sağ ayağına bak.
Sol ayakla vursa atmıştı yani ha.
Oğlum sağ ayağı da iyi lan bunun. Fener'e bir ara atmıştı Başakşehir'deyken sağ ayakla.
Cengiz'de
Hatırlamıyorum ama vardı.
Ben hatırlıyorum.
olan bu kadar var.
Varmış sağ ayağı. Ama iyi şut çekti Cengiz, tebrik ederim.
Fena değil.
Sağ ayağı da varmış adamın.
Lan kardeş biraz daha gitse gol. İyi gol değil, iyi ki gol değil.
Sol ayağı olsaydı gol daha.
Kesin.
Ya Ferdi var ya babuş.
Arka ananı satayım bak.
Bravo lan.
Oyna sağ oyna.
Ver sağa. Vur Oğuz.
Vur. Vursana.
Lan vur Karabuş.
Allah belanı.
Allah belanı vur.
Ananı.
Gol.
Yeter.
Alma.
Puan kaybı geldi.
Gol. Gol.
Puan kaybı geldi.
Gerizekalılar.
Ver ver.
Aptal mısınız nesiniz?
Gol. Ama gol geldi.
Ya oğlum.
İşte bu.
Ama dayı istedi golü ha Alanya.
Ya Ferdi sen niye atmıyorsun abicim ya?
Ah.
At ileri gitsin anasını satayım.
Oh.
Ayağda topu tutuyor kaybediyorsun ya.
Oh. Oh.
Ama süper gol, helal olsun.
Oh.
Acı çeke çeke gol attı Alanya.
Offside da yok. Offside da yok.
Yok oğlum offside yok.
Çok iyi be.
Ya Ferdi abicim at Dzeko'ya direkt ya.
Burada hiçbir şey yok.
Çok uğraştı orada. Çok uğraştı ya. Hiçbir şey yok.
He.
Kaymış, ayağa kaymış.
Ayağa kaydı.
Oo, burada da yok. Burada var mı? Burada da yok.
Ama burada var ya dayı pası attı, ben deli oldum.
Oh.
Adamın ayağı kaydı ya bir an.
Atamıyor da. Ne söyleyecektim ben ona? Of be.
Ama son adam iyi vurdu. 27 numara.
Sekiyor bir daha.
Samat da iyisin iyi.
Çok iyi be.
Zencilerin hepsini Samatta'ya benzetiyorum. <laughs> Ne diyorsun oğlum? Ama ben sana Deday zor maç
Sakin ol.
Ben diyorum bu maç döner yani.
dedim.
Bu maç burada kalmaz.
Oh.
Ama Ferdi hakikaten abicim yani at gitsin yani.
Sen
İki tane adam üstüne geliyor. Niye uğraşıyorsun? Kurban oldum ya.
keşke dakika 60'ta ataydı bitsin.
Helal.
Lan dakika 10 ya şimdi Fener ilk yer çevirir amına.
Vallahi. Bas.
Ya maçtan ümidim var da böyle basit hareketlere gerek yok ha.
İyi oldu ama.
Onun için demeye çalışıyorum yani. Yoksa Ferdi'nin benden kredisi sonsuz.
Aha arka
20 tane diye yine sesimi çıkartmam ama gerek yok böyle hatalara.
sen üçüncülüğü ana bacısı versin Ferdi'ye.
Görürdünüz bunu.
Ferdi için söylüyorum,
<laughs> Ben
Adam diyor
gerizekalı adam.
avratlarısın.
sana diyor ki daha birinci haftada ana bacısı diyor adama.
He. <laughs> He, bir şey
Hiçbir şey yok ha.
Ama Ferdi'ye de vurdu lan bu ayağına.
yok, ayağa kaymış.
Lan neye vuruyor Yunus ya?
Ayağa kaymış, yok lan.
Boş koysana da ya.
He, hiç vurmamış bak.
Ayağına vurdu lan.
Allah'ını seversen birader.
Yunus bak bakayım.
Bak hele. Neye vurdu?
Kalkma bu ayak.
Babuş arkadan dirseğine vurdu lan Ferdi'nin.
Lan yürü git lan.
Abi dirseğine diyor ha.
Manyağa bak.
Anasını satayım dirseğine.
Lan yürü git lan.
Ayak dirseğine vurdu yani ha.
Lan sus.
Bak vurduysa hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey yok. Ayağa kayıyor.
Bilmiyorsunuz zaten, sıkıntı da o.
Hiçbir şey yok.
Adamın ayağı kaymış ya.
Ferdi bile bir şey değil diyor amına.
Ha, Ferdi bile diyor ki hoca ver golü, adam hala bakıyor.
Adam disiplinli adam oğlum yani.
Ya evet, tamam tamam.
Geri zekalı gibi yapmıyor ki sizinkiler
Tabi
Ya ne
gibi.
tabi.
alakası var abi? Faul yok çünkü adam neye itiraz edecek?
Ben bir şey demiyorum abici, bu maç döner yani. Ben kafam rahat.
Ananı satayım.
Oo, valla giriyordu.
Ah be Tadic dedik, Tadic atamadı ananın.
Ananı satayım. Yakın da ha.
Cengiz olsaydı gol da.
Ama sert geldi dayı, top normal.
Bir de sekti sekti ayağına gel. Çok iyi be.
Adam var ya, adam babam değil ama.
Bıraksa gol ha. Tutmazsa goldü.
He oğlum.
İsmail ayakta uyuyor.
Oh be.
Oo.
Ayakta uyuyor İsmail ya.
Uzaklaştır.
Offside gibi sanki.
Uzak. Baba Alanya saldırı çok iyi ya.
Tamam bitti bitti. Alanya harbi asker.
Çık. Çık Oğuz Aydın araya. Allah'ın belanı vermesin seni namussuz.
Allah belanı vermesin be. Asker asker abi bunlar. Bildiğin asker tabi er. Stop er.
Ya adın üstünde. Stop er. Duran asker yani.
Evet dostlar, ikinci yarıda tekrardan beraberiz. Fenerbahçe'mizin maalesef 1-0'lık geriye düştüğü maçtı. İkinci yarının açılışını yapıyor yani. <laughs> Çık dışarı.
<laughs>
Ne düşünüyorsun maç hakkında?
Vallahi arkadaşlar Fener istiyorsa 50 tane forvet kalsın. Yine bu maç çeviremez.
Oğlum bak bu Fener maçı çevirir.
Alanya.
Ben sana söyleyeyim, ben ciddi söylüyorum.
Bak Fener çevirsin tamam mı? İstediğini yap bana. O kadar eminim.
Bak en son da böyle dediniz. Bak en son da böyle iddiaya girdik, yapmadınız.
Tamam. Ne yapmadık abi?
Fener bu bak.
Anırmadınız lan burada. Sen hiç anırma, sen konuşma.
Abi bak bak.
Fener bu maçı yensin.
Abi Fener çeviremez bak. Ne konuşuyorsun?
Neyine giriyorsun lan?
Neyse ben iddia koymayayım.
Her şeyine giriyorum.
Neyine?
Gel anıracağım da bir daha.
Anırmazsam namertim. Fener çevirmezse.
Tamam. Abi, tamam ben de anıracağım.
Tamam lan. İkiniz tamam lan.
Sen ne yapacaksın amına koyayım?
Ama delikanlı bir şekilde öbürkü gibi yapmayacağım.
Ben yapmam.
Abi ben yaptım oğlum o gün ne yaptım?
Ben yapmam. Yaptık hele sen de öyle yaparsın.
Sen, ben de tamam, ben Tayyip, ben öyle yapacağım oğlum.
Arkadaşlar Fener çevirsin. Vallahi anıracağım.
Bak anırırım
Tamam.
Ama çok abartma.
bak ha, ben delikanlı, ben Fener'e güveniyorum çünkü.
Ama çeviremese bu anılacak.
Sen
Tamam.
Yapma be.
çeviremezsen anıracağım dayı.
Tamam ben anıracağım.
Şişek.
Tamam.
Tamam hadi göreceğiz bakayım oğlum.
Bakacağız.
Oğlum ne oynadım ilk yarı ne yaptı?
Lan siz de maçı izleyemediniz anasını satayım.
Bakacağız.
Tamam ilk yarı ne yaptı ki Fener çevirecek yani?
Ben inanıyorum kire yani atacak yani ha.
Çeviremez abi. Dakika 60'a kadar dirensin bakayım Alanya.
Hani
O zaman görürüm. 2'yi de atmazsa ben bir şey bilmiyorum.
Aynen öyle. Soğutur oyunu iyice.
bak ben tehlikeli bir şey yaptım farkındayım ama ya ben Fener'e
Tehlikeli mi?
Özet tehlikeli dayı. Fener kendi evinde 1-0 geride.
inandığım için böyle yaptım ha.
Sanki canlı ortaya koymuş ya.
İrfan'ı da oyuna soktu bu arada ama niye, kimi yerine soktu anlamadım
Oo.
Aa, İrfan koşamaz zaten.
ki.
Alanya'nın ikinci golü var arkadaşlar.
Allah Allah.
Ne?
Cengiz çıktı. Hırslı oynuyor ama ha.
Cengiz. Hiçbir şey yok.
Fala. Penaltı!
Böyle penaltı yok.
Ananı satayım.
Penaltı!
Ya geri zekalı mısın amına koyayım ya?
Böyle penaltı mı olur?
Penaltı!
Bu hakemi basmam lazım.
Hoca bakak.
Anıracaksınız oğlum.
Bir dakika abi bir dakika.
Vallahi penaltı yok orada.
Ne oldu bu anasını satayım ya?
Oğlum attı göz göre göre ya.
Ya bir dakika bakak abi ya.
Neyi görmüyorsun? Baksana ayağına
Ya böyle kolay
Bir dakika dur hele
takılıyor.
penaltı mı olur ya?
abi Allah'ını seversen dur ya.
Ya böyle kolay penaltı mı olur Aykut ya?
Penaltı.
Değil mi?
Eğer bu hakem baskı altında kalmadıysa ben bir şey bilmiyorum ya.
Şöyle bak bak Ciko'ya bak.
Allah çarpsın baskı altında.
Ya kardeşim ya.
Ciko'yu tutuyor tutuyor. Adamı tutuyor.
Ya böyle baskı altında penaltı mı olur ya?
Abi Yunus çok basit penaltı vallahi.
Böyle penaltı mı olur ya?
Tamam.
Az önce Cengiz ikinci sarı yese kimse bir şey diyemez diyordunuz.
Ya böyle penaltı mı olur ya Yunus?
He, Cengiz'in de kırmızısı vardı. Cengiz'in kırmızısı yok muydu Yunus?
Rezillik, yemin ederim rezillik.
Adam kendini yere attı, yüzüne değmiyor.
Yüzüne değmedi mi? Allah belamı versin yalan söylüyor.
Para parça oldu dedi. Burada penaltı değil diyorsunuz.
Rezillik kardeş, başka bir şey değil.
Abi Cengiz'in kırmızısı yok muydu iki tane?
Var, Cengiz'in de var, Tadic'in
Suratına
Ya boş yapmayın.
de var.
vurdu, sarıyı verecektin o zaman.
Bak ananı avradını yine Tadic kullanıyor ya.
Verdiğim penaltının da Allah belasını.
O da rezillik, başka bir şey değil.
Amına. Ya söyleyeceğim şimdi hakem ha. Allah çarpsın söyleyeceğim. Lan bir de iddia girmişiz ha. Yani bak anlamak zoruma gitmiyor ama bu ne abi ya? Hayırdır ya.
Asıl bu Fatih denen adam var ya bak hakikaten çok kendini yere attı da neyse.
Ben ne diyorum sana, penaltı kesin oluyor.
Ha ben de bak ama Tadic'in kullanması zoruma gidiyor ya.
Ya bu ne abi ya?
Alanya Sporlu da salak. Avuta gidiyor. Tam penaltı yoktu orada.
Lan bırak abi gol olsun ya.
Elleme.
Gol olsun abi bırak bırak. Ananı avradını satayım.
Gol! Attı!
Amına kodumun hakemi.
1-1 oldu. Göreceğim ben anıracaksınız oğlum.
Ya siktir git ama Yunus adam akıllı şey mi yaptı? Tadic ayağına bastı, o da kırmızılıktı. Vermese de olur tamam verilebilirdi de. Ve adam Cengiz adama şaplak attı amına koyayım. Verdi mi Cengiz sarıyı?
La bari erken yemeyin golü ya.
Siktir gidin ya vallahi
O kadar erken yemeyin ya
Amına koyayım.
siktir gidin ya.
golü.
Dakika 46 gelmiş ikinci şeyi yapıyor ya, penaltı yapıyor. Mal oğlum mal. Allah belanı versin seni.
Asla bak Allah belanızı versin.
Allah belanı versin seni.
Gol! Attı sonunda 2-1
Bomboş adam. 4
Ananı
oluyor.
tane adam var orada ya.
satayım senin ya.
Tamam beyler.
4 tane adam vurmuş orada ya.
Bakın isterseniz videoyu burada keselim. Anırın. Videoyu kapatalım. Fenerbahçe kazandı varsayalım.
Ya abi Allah peygamber hatırı için 10 dakika 10 dakikada Fener çevirdi. Ya penaltı yaptırıyor.
4 tane adam var orada. Tamam mı? 2 metrelik adam tutamadı.
Abi yok şurada Tayyip sen burada nasıl pas yaptırıyorsun abi?
Bak. 4 tane adam var.
Sen ceza sahası içinde 50 tane pas yaptılar ya.
Bak ya, kimse kafaya da kalkmıyor orada.
Allah belanı versin ya. Adam da çok iyi orta açmış.
Ya öyle deme lan.
Ya ne Yunus Allah için ya? Biri de ayağını soksun abi. Ne ceza sahası içinde?
Ayağını değil kafasını soksun.
Lan kafasına ya, kafasına tüküreyim ya.
Güzel de oynuyordu alan ya.
Allah'ını seversen anası Dzeko da Cagne gibi atmış. Herkesi tutmuş anası satayım.
Yıkmış lan.
Ya abi yapmayın ya.
Fenerbahçe'miz ikinci golünü buldu. 2-1 öne geçiyor. 3-1 yapıyoruz ve maçı bitiriyoruz inşallah.
Allah için yap.
Aynen. Bana şunu.
Ya Allah belanı versin orta sahayı.
Vur. Gol!
Gol! Gol ne?
Gol mü? Gol!
Allah çarptı gol.
Augusto!
İnanılmaz gol. İnanılmaz gol.
Senin ananın avradın bacın yara ananı.
Hemen tepki verdi. Hemen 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 hemen. Çok iyi.
Allah belanı versin ümidimi kesmiştim ha. Yemin ederim Alanya'da
Ya sen nasıl gol atıyorsun Allah için ya?
Adama moral olur şimdi o. Lan abi bu Livakovic falan ben bir farkını görmedim.
Yok abi öyle deme.
Gerizekalı mısın Tayyip? Adamın attığı gole bak.
Onun işi yok ya. İyi gol attı.
Muslera kurtarıyor.
Allah'ım. Ananı, oyuncu kim? Offside ananı.
Augusto. Yok, Çağlar
Yok offside yok
Offside da yok
bozdu.
yok. Kale kaçmıyor.
Çağlar.
Çağlar, Ferdi hepsi bozdu.
Allah'ım ya Rabbim yeter artık ya.
Adam kariyerin golünü attı resmen ya.
İyi gol.
Güzel vurmuş, köşede gitmiş ya. Temiz. Temiz gol arkadaşlar, maç 2-2 oldu.
Hadi bakayım. Ananı satayım.
Çok iyi lan. Vur.
Allah belanı versin.
Allah.
Boş kale.
Vur. Allah be.
Ananı arvadını satayım. Allah bin belanı versin senin ya.
Bomboş kale lan, kafayla vursana.
Allah bin belanı versin senin ya. Oğlum artık atmayak kurbanım, yemeyek de ne olursa olsun ya.
Abi hiçbir şey de yok ya. Offside lan sanki.
Offside'miş zaten. Offside.
Offside offside.
Az çok.
Offside, offside.
Ama bunu da at dayı.
Atsaydı yine de atsaydı. Vara giderdi.
He yani. Ha 2-2 göreceğiz. Biz öne geçecek bakın. Bir daha verir miyiz sizi?
Livakovic güzel kurtardı.
Ananı.
Ananı sikeyim. Vur!
Ertuğrul, bravo Ertuğrul.
Allah'ını severim be.
Ya İrfan!
Bravo Ertuğrul sana.
1 milyon hak ediyor.
Bravo ya!
1 milyon hak ediyor.
Bakayım hiç.
1 milyon hak ediyor.
<laughs>
PTT'yi 1 milyona satın alan adam. İnanılmazsın oğlum, inanılmazsın. Kendini kullandık mı oğlum?
Fener seni sattı 1 milyona. <laughs> Sattırma kendini.
PTT'de kümedeki takıma sattı ama.
1 milyon euro.
Helal olsun vallahi iyi çıkarttı ha.
Kral ya.
Ama sanki İrfan da Allahu Ekber.
Bravo lan sana.
Severim oğlum.
Bravo lan sana. Çok iyi be.
İnanılmaz çıkarttı ha.
Adam var ya %100 gol şansını yani önledi ha.
Ya o
Çizgiden çıkarmış gibi oldu o pozisyonu.
kentin de boyu 1.70 lan nasıl zıpladı öyle ha, ben beklemiyordum.
Ha.
Ne yapacaksınız şimdi?
Bugün benim en mutlu günüm.
Bir dakika, liderlik geldi. Arkadaşlar maçımız bitti.
Evet. Bu sizin buraya kadardı sizin liderliğiniz.
Evet, şimdi şov başlıyor. Evet diyoruz.
Başlıyor. Ne diyorsun?
Geri zekalı Alanya öne mi geçmiş?
<laughs>
Berabere kaldık, boş boş konuşma.
Tamam, lider kim şu an?
Abi bir dakika, yok yok yok.
Galatasaray.
Bir dakika, ben iddia araya kalktım.
Gitti artık. Sizinki gitti.
Ben dedim Fener çevirirse ben alacağım.
Buraya kadardı.
Sen dedin ki ne Fener çevirecek.
Evet.
Alanya çevirirse ben anlatacağım dedim oğlum.
Hayır
Bak lan
Abi ne
kardeşim bak.
kayıtlara.
alakası var ya?
Yunus sen anılma
Ya
Ben
geliyor.
vallahi bak geçenki mevzu.
bir dakika, ben lafımın arkasındayım da Alanya çevirirse dedim Aykut.
Söyle.
Kral böyle bir iddia olmaz ki zaten.
Hayır, Fener çevirirse. İddia he.
Ben sana diyorum ki Fener çevirirse alacağım.
Evet.
Yani 2-2 Fener çevirmiş mi oluyor?
Aykut bunu 1-0 Alanya öndeyken yapmıştık ha.
Evet.
Tamam da kardeşim Fener çevirirken diyorum ben.
Doğru.
Sen de dedin ki ne?
Çevirirse.
Baba berabere kaldı. Böyle bir şey yok oğlum. Ben ciddi söylüyorum.
Bak al. Tam geçen bize söylüyor ya biz yine anırdık.
Lafını yedin. Aynen.
Tamam iddia girdik anırdık.
O da onun ayıbı olsun
Orada
Sen onu bile
arkadaşlar.
bir dakika.
yapmadın.
Ya bana
Bitti bu maç.
Abi Alanya nasıl çevirsin?
1-0 iken, 1-0 iken oyunu nasıl çevirsin Yunus?
1-0 iken nasıl çevirebilir ya?
Abicim Fener 1-1 olabilir, 2-1 olur.
3 sen şey mi diyorsun?
Ama şu anki maç gibi işte.
Lan Alanya çevirir diyorsun ya 1-0 zaten.
Çeviriyor, bu lafı çeviriyor. Boş ver, boş ver.
Tamam kardeş, ben vallahi bak ben sırf bunlar için şey yapayım. A E A E. Yanımda gitsin, ben delikanlı bir şekilde yapıyorum.
Ne güzel söyledi. Ne güzel söyledi lan.
Ben onu da niçin yaptım biliyor musun?
<laughs>
Lafın altında kalmak istemediğimden aynı zamanda vallahi bak.
Abicim kalmayacağım. Biz de yaptık.
Lafın altında kalmazsan Aykut'un altında kalırsın.
Bir dakika bir dakika. O geri zekalı tutayım.
<laughs> Buralar karışıyor.
1-1
Sen onu bile yapamadın. Geri zekalı çocuk.
Ben yaptım kardeşim. Vallahi ben yaptım.
Neyse kapatın.
Neyse.
Gitsin abi ya.
Arkadaşlar maçımız bitti şaka maka. Biz eğlendik. Çok
Çok
Ben eğlenmedim.
Arkadaşlar şaka maka.
Ya.
Çok yakın olduğumuz için böyle davranıyoruz birbirimize. Videoda abone ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Kardeşim şurayı bir kesek ya.